Bu ikisi muhtemelen eski sevgililer. Kıvanç kazaya sebep olan telefon konuşmasını o kızla yapıyordu. Sonra kader ağlarını ördü. Eski sevgililer hastanede karşılaştı. Kıvanç Bey'imizin aklı karıştı. Bunu Aynur'a ispat etmem gerek. Ama nasıl? Aralarında ne olduğunu öğrenmek istiyorsam onları yalnız bırakmalıyım. Aynur'u buradan götürmeliyim. Selçuk, hemen hastaneye geliyorsun. Sana bir görev vereceğim.
Of, başım çatlayacak. Sinan Bey de hala burada. Zaten onu düşünmekten benim başım ağrıyor. Neyse, gideyim de bir ilaç içeyim bari. Nazlı hemşire. Ya benim biraz başım ağrıyor da. Rica etsem ağrı kesici verebilir misin?
Tabii ki.
Alo, buyurun. E- evet, benim. Kombi arızalanmıştı da onun için aramıştık.
Nazlı hemşire, acil ameliyathaneden bekleniyorsunuz.
Ama biz şimdi evde değiliz.
Aynur Hanım, benim ameliyathaneye gitmem lazım. Buraya bıraktım. Siyahtan değil beyazdan içeceksiniz, tamam mı?
Tamam. Hay Allah. Tamam o zaman bir daha alalım randevu servisten. İyi günler. Siyahtan mı, beyazdan mı için demişti Nazlı hemşire. Siyahtan için demişti.
Annemin tedavisi için Beylikdüzü'ndeki önemli bir doktorla görüşmeye gitmemiz lazım.
Gitmemiz derken? Sinan Bey, ben neden sizinle geliyorum?
Çünkü annemin durumunu en iyi sen biliyorsun. Gelişmeleri en iyi sen anlatırsın. Doktor bugün yurt dışına çıkacak. Birlikte gitmemiz şart.
Kusura bakmayın Sinan Bey ama gelemem. Ben burada kalmalıyım.
Betül hemşire, bizim bir yere kadar gitmemiz gerekti. Hastamızın yanında Adalet Hanım'ı bırakacağız. İki saate döneriz.
Sorun yok. Ben de buradayım zaten.
Ama Sinan Bey...
Bunu anneme borçlusun. Bir sorun var arabada. Hay Allah.
Niye durduk ki Sinan Bey? Ne güzel gidiyorduk.
Araba bozuldu.
Bozuldu mu? Bak ben de şimdi arabaya bozuldum. Niye bozuluyorsun sen bakayım?
Sen iyi misin? Bir değişik... Yani deminden beri yüzünde bir gülümseme var.
Hep ağlayacak mıyım Allah aşkına? Birazcık da güleyim değil mi? Ay ne güzel bir yermiş burası. Temiz hava iyi geldi. Hastanede içim sıkılmıştı vallahi.
Yok. Sana bir şey olmuş. Yani her zamanki gibi değilsin.
Yo, hiçbir şey yok Sinan Bey. Ha başım ağrıyordu ama çıkmadan önce bir ilaç içtim. O çok iyi geldi.
Ne ilacı?
Ağrı kesici Sinan Bey. Nazlı hemşirenin verdiği o ilaç bana çok iyi geldi. Siyah şişedeki ilaç. Ee, yoksa beyaz şişedeki miydi? <laughs> Ay. Bak karıştırdım yine, görüyor musun?
Şimdi belli oldu. Yanlış ilaç içmişsin. Hadi yürü, hastaneye gidiyoruz.
Aa, hayır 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 hayır. Hiçbir yere gitmiyorum Sinan Bey. Ya azıcık şu güzelliğin tadını çıkartalım. Ne olur. Biz sizinle ne zamandır baş başa oturmuyoruz. Hadi gelin. Azıcık oturalım. Ne olur.
Oturalım bakalım.
Ne güzel yaratmışsın Allah'ım şu dağı, taşı, ormanı. Şu otların güzelliğine bakın Sinan Bey. Ben hiç böyle güzel ot görmemiştim. Ay, ben bu dikenli bitkiyi bir yerden tanıyorum. Çıkartacağım ama nereden acaba? Sinan Bey, bu aynı siz. Size benziyor.
Neresi benziyormuş?
İşte bu da böyle dümdüz aynı sizin gibi. Ama dikenleri var. Var ya içimden şu dikenleri yolmak geliyor.
Sen nasılsın? Hayatında çok ani kararlar verdin. Aniden sözlendin. Sonra bu kaza oldu. Her şey ertelendi. Kendini nasıl hissediyorsun?
Niye sordunuz Sinan Bey?
Senin saçının şurası bağımsızlığını ilan eder. Düzelteyim.
Sinan Bey, sizin saçınızın tam şurası hep ayağa kalkıyor. O kız düzeltmişti ama becerememiş. Evet Sayın Savcım, cevap bekliyorum. Neden sordunuz?
Çünkü seninle ilgili her şeyi merak ediyorum.
Biliyor musunuz? Ben de sizinle ilgili her şeyi merak ediyorum. Ama çaktırmıyorum.
Niye?
Çünkü dedim ya, siz de aynı bu dikenli bitki gibisiniz. Yanınıza yaklaşıyorum, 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 yaklaşıyorum. Hop! Dikenlerinizi çıkartıyorsunuz. Ben de hemen geri çekiliyorum. Ama şimdi geri çekilmedim. Neden? Çünkü dikenleriniz yok.
Ay bir de böyle salıncağa binmişim gibi başım dönüyor. Gerçekten başım çok dönüyor.
Sinan merhaba. Çok saçma bir şey oldu. Adalet Hanım beni aradı. Bazı şeyleri yanlış değerlendirmiş sanırım. Senin Aynur'un etrafından ayrılmadığını sanıyor. Kadına inanabiliyor musun? Komik gerçekten. Ben de öyle bir şey yapmayacağını söyledim. Şu hasta halimde beni mutlu eden tek şeyin Ezgi ile bir araya gelmen olduğunu bilmiyor tabii.
Anne şu an müsait değilim. Başka zaman konuşalım mı?
Işıl Hanım mı? Ver ver bir dakika. Alo. Işıl teyze. Işıl Hanım. Işıl Hanım teyze. Var ya ben sizi çok seviyorum. Vallahi bak hep iyi olmanızı istiyorum. A- ama zaten iyi olacaksınız gerçekten. Siz aslında çok tatlış bir kadınsınız. Ellerinizden öperim.
Tatlış.
Sen anneme demin tatlış mı dedin?
Evet, öyle çünkü. Böyle baston yutmuş gibi insanlara tepeden tepeden bakıyor ama aslında çok ponçik kalpli bir kadın biliyor musunuz?
Gerçekten annemi çok iyi tanımışsın.
Bak yine dönüyor her yer. İyi ki omzunuz var Sinan Bey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.